Hep beraber biraz biraz daha fazla gayret gösterip bu Türkiye'de siyaset adına hava atmaya çalışan bu A K P ve Tayyip Erdoğan'a orada gününü göstereceğiz o yerel seçimlerde. O yerel seçimlerde gününü göstereceğiz. Allah selamet versin. Bir tarafta Erdoğan medyası.
Zira kale içeriden fethedilir. Efendim işte kapılardan geri döndürüyorlar filan falan. Döndürenler onlara. Ama döndürmeyenler de bize. Dolayısıyla biz ona da ona da katlanacağız. Çünkü bu işte kapısını açmayan veya döndüren o kendi kimliğini, kişiliğini ortaya koyuyor. Ama bu bir hırs meselesi. Burada biz bir mücadele veriyoruz. Ve bu mücadeleden Allah'ın izniyle de galip çıkmamız lazım.
Eskiden seçimlere giderken üç ay kala İçişleri Bakanları, Adalet Bakanları o zaman için bugünkünden daha büyük önem taşıyordu. Ulaştırma Bakanları istifa ederler. Yerlerine üç tane partisiz insan gelirdi. Şimdi bunun ne kadar gerekli olduğunu bir defa daha hatırladık. Bir İçişleri Bakanı seçmeni tehdit ediyor. Bir İçişleri Bakanı söylediği bir yalanı protesto ettiği için adamı tutuklattırıp hapse attırıyor. Bu seçimin adil olduğunu nasıl iddia edeceksiniz?
Bugün kontrollü darbenin en önemli mağdurlarından Müebbetlik Hava Harp Okulu öğrencilerinin sesi olacağız. Yanlış duymadınız. Müebbet aldı bu çocuklar. İki de şehitleri var. Avukat olarak dosyalarını inceledik. Tam bir dram hali görülüyor.
Merhabalar, bugün Tarsus'taki davamıza girdik. Ee, biliyorum ki biz çocuklar için verdiğimiz mücadelede iyi yürekli insanlarla çocuklara hep birlikte sahip çıkacağız. Evet, mahkemenin sonunda yüreğimizi yakan bir kelime vardı. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Mahkeme başkanının söylediği, beraat etmesi suçsuz olduğu anlamına gelmez. Uzman avukatlarınıza bir üst mahkemeye gidersiniz.
Değerli kardeşlerim, şu an Türkiye'nin en büyük su projesini yapıyoruz. Dağları deliyoruz. Ferhat'ın Şirin'i sevdiği gibi.
Ben Fatma Betül Zeybek. yirmi altı Mart e, Salı e, gece bir buçuk, on dakika önce resmi kıyafetli, ellerinde arama e, kararı olan polisler evimize geldi ve Salim Zeybek eşini sordular. Evde mi dediler. Ben şaşırdım açıkçası önce. Sonra e, arama kararı oldukları için eve buyur ettim. Eve aradılar. E, ben de dedim Biz, biz de eşimi arıyoruz. Kay, kaçırılan eşimi, sivil polislerin, kendini sivil polis olarak tanıtan kişilerin götürdüğü eşimi bizim evde mi arıyorsunuz dedim. Onlar da konu hakkında pek fazla bilgiye sahip olmadıklarını ifade ettiler.
Allah selamet versin. Bir tarafta Erdoğan medyası, bir tarafta Doğan medyası. E yani yok, yer yok, yer yok, yer yok, yer yok, yer yok. Ama hakkı hepsi görecekler. Doğruyu hepsi görecekler.
Öyleyse koşturacağız. Bu mahallelerde hangi ailenin konumu nedir, durumu nedir? Bunları kim tespit edecek? Mahalle yönetimi tespit edecek. Dolayısıyla da bunları sandık seçmen listesinden çıkaracağız. Ve seçmen listesinden çıkardıktan sonra da onların üzerinde birebir ayrıca çalışma yapmamız lazım. Kalan süre on üç gün. Fazla bir süre yok. Birebir yapacağımız çalışmayla da inşallah bunları markaja alacağız.
Değişik dosyalardan toplamda iki yüz elli öğrenciye müebbet hapis cezaları verildi. Bir gariban öğrenciye verilen ceza ile generale verilen ceza aynı, biliyor musunuz? Yaşları on sekiz on dokuz olan çocuklar bunlar. on aydır gerekçeli kararları yazılmadı hala. yedi kişinin kalacağı koğuşta otuz iki kişi kalıyor. Davada tanık olarak dinlenenler, bu öğrenciler hiç kimseye silah doğrultmadı, hiç kimseye ateş etmedi dediler. Çocuklarla halk beraberce İstiklal Marşı söylüyor. Hiçbir olumsuz hareket yapılmadığı görülüyor.
Biz adalet anlayışı için, bu ülkedeki çocukların huzuru, mutluluğu için bu mücadeleden asla vazgeçmeyeceğiz. Bu vatan, bu kurtuluş savaşı, bu mücadeleyle biz bu vatanı kurduk. Vatanın çocuklarına hep birlikte sahip çıkacağız.
Evde arama yapıp tutanak tutup gittiler. Ben bu olanlara anlam veremiyorum. Suç duyurusundan sonra ek dilekçeler de vermişim. Kendimi ifade etmişim, ayrıntılı bir şekilde anlatmışım. Ee, ama ka- kaçırılan eşimi biz arıyoruz, onlar bizim evde arıyor. Açıkçası ben e, bu olanlara anlam veremiyorum.
Şu an Türkiye'nin en büyük su projesini yapıyoruz. Dağları deliyoruz. Ferhat'ın işini sevdiği gibi.
Doğrunun ne olduğunu hepsi görecekler. Kimseye kızmıyoruz. Kimseye küsmüyoruz. Kimseye darılmıyoruz. Bugün A K P'nin iktidarda olması A K P'nin maharetinden değil, bizim kabahatimizden, bizim kabahatimizden.
Aynı gün Hava Kuvvetleri Komutanı Abidin Ünal çocuklarla öğle yemeğinde beraber oluyor ve çocukları bugün fazla yormayın, akşam zaten yorulacaklar diyor. Neden Abidin Bey? Eniştenizden bir haber mi aldınız siz de? Komuta kademesinin en tepesindekilere sorulması gereken sorular bu çocuklara soruldu. Mahkemeden kaçanlara sorulması gereken hesap bu çocuklardan soruluyor. Yazık değil mi? Günah değil mi bu kadar zulüm?
I didn't expect him to react. I was, I thought I was just gonna walk out there. I, I didn't think um, this was gonna blow up. In fact, you know, it's blown up completely out of proportion and to the point where it's kind of embarrassing 'cause too much attention is actually brought away from the real victims suffering. We should be focusing on them. After that tragedy in Christchurch, I thought the world should be supporting all those victims with love, giving them love and passion. And the senator released a statement which was pretty much a divisive hate speech.
Biz kabahatimizi biliyoruz. A K P'den bu milleti kurtaracağız, bu insanları kurtaracağız.
Şu an Türkiye'nin en büyük su projesini yapıyoruz. Dağları deliyoruz. Ferhat'ın Şirin'i sevdiği gibi.
İçişleri Bakanı bırakın huzuru sağlamayı, insanları tehdit ediyor, diyor ki yarın bu seçimlerde iktidara destek vermezseniz nasıl Türkiye'de anarşi çıkacak göreceksiniz diyor. Ve beceriksiz, bu senin beceriksizliğinin işareti. Benim gücüm yetmez diyor yani. Veya ben planladım, biliyorum, eminim böyle olacak diyor. Biraz utanmak icap eder ya. Milleti şimdi tehdit ediyorlar. Yarın iktidar değişmeyecek. Dört buçuk sene iktidardan ha. Ben şuna da inanıyorum. Bu seçimde milletten bir tokat yiyecekler. Ama çıkıp mesajı aldık diyecekler. Ben bu kanaatteyim.
Taşova devam diyor mu? Taşova devam diyor mu? Bu adilere cevabı sandıkta verecek misiniz? O zaman gece...
Şimdi biz ne yapacağız? Biz ikili, üçlü gruplar halinde size otobüs kartlarımız geldi. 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 Bunları vereceğim. Otobüslere bineceksiniz. Bineceksiniz, konuşacaksınız, ineceksiniz. Bineceksiniz, konuşacaksınız. Erkekler de kahvelere gidip bunları konuşacak. Neyi konuşacaksınız? Mesela şöyle senaryo diyeceğim. P K K'lılar C şey listesinde. Ben bugüne kadar hep C H P'ye verdim ama şimdi sandığa gitmeyeceğim. Ya bunlar seçilirse ya adam baksana eş başkanları bundan sonra İstanbul'a, Ankara'ya H D P yönetecek diyor, tehdit ediyor. Anladın mı? Bunları söyleyeceksiniz. Bak lafları yazın. Tamam mı?
Şu an Türkiye'nin en büyük su projesini yapıyoruz. Dağları deliyoruz. Ferhat'ın Şirin'i sevdiği gibi.
Hep iyilik yaptıkça iyilik bulacağıma inanıyorum gerçekten. Hani kötülükten, art niyetten, dedikodudan, iftiradan hiç kimseye bir hayır gelmeyeceğine inanıyorum. Yani hayatımı mutluluk, dürüstlük, çalışkanlık ve yardımseverlik üzerine kurgulayan bir kişiyim. Ve bu beni gerçekten çok mutlu ve çok huzurlu kılıyor.
Yılmaz, üç tane elmam var. İki elmayı da ben sana versem kaç elman olmuş olur? Üç tane elma, bir de iki elma. Kaç eder? Söz. Sê heb sêvê te ne, sê heb. Ez jî du heba bidim te, dibe çend heb sêvê te? Dibe pênc heb. Aferin.
Hep birlikte sahip çıkacağız. Annenin çığlığını duydum. O çığlık kulağımdan asla gitmeyecek. Biz köylüyüz, garibanız, yoksuluz diye mi başımıza bunlar geliyor dedi. Hayır, bu bu ülkenin çocukları sahipsiz değil. Çocukların karşısında dizlerinin üstüne çöken, cübbesini çıkaran mahkeme başkanları da var.
Bu Türkiye'de siyaset adına hava atmaya çalışan bu A K P ve Tayyip Erdoğan'a orada gününü göstereceğiz o yerel seçimlerde.